Ben bir anda duydum ki e, soyuldum gibisinden bir ses duydum. İrkilmemle baktım ki hırsız koşuyor.
Girdiği kuyumcudan iki bileziği çalarak kaçan zanlı kameralara böyle yakalandı.
Hemen peşine verdim. E, takriben bir altı yüz yedi yüz metre kovaladım.
Olay Elazığ'daki Merkez Saray Atik Mahallesi'ndeki bir kuyumcu dükkanında meydana geldi. Dükkana gelen Ahmet D isimli şahıs kendisini müşteri gibi tanıtarak eşine bilezik almak istediğini söyledi. Kuyumcu Mehmet Sancaklı reyondaki bileziklerden dışarı çıkararak bakması için tezgaha koydu. Kısa bir süre bilezikleri inceleyen şüpheli Ahmet D on bir bin lira değerindeki iki bileziği alarak kaçtı.
Bıraktı, içeri girdiler müşteriyle beraber kuyumcu komşumuz. İçeri girdiler. Ben tabii ki yine kapının önündeyim. Buraları düzenliyorum. Ben bir anda duydum ki e, soyuldum gibisinden bir ses duydum. İrkilmemle baktım ki hırsız koşuyor Hacı Ziya Bey hamamına doğru. Hemen peşine verdim. E, takriben bir altı yüz yedi yüz metre kovaladım
Kuyumcu Sancak'ın soyuldum diye bağırması üzerine zanlının kaçtığını gören yan komşusu berber Kahraman Sarıçiçek şüphelinin peşinden koşmaya başladı. Berber yaklaşık altı yüz yedi yüz metre kovaladığı hırsızı ara sokakta yakalayıp altınlarla birlikte polise teslim etti.
hırsızı. E, ara bir dar sokakta etkisiz hale getirdim. Yakaladım. Etkisiz hale getirdim. E, çalmış olduğu iki adet bilezikle beraber üzerine yakaladım. Suçüstü. Daha sonra tuttum hırsızı dükkana getirdim. Oradaki e, vatandaşlar, arkadaşlardan sağ olsun yardımcı oldular. Getirdik dükkana, buradan emniyetten arkadaşları çağırdık. Daha sonra polise teslim ettik.